Hepinize merhaba, ben Emirhan Eroğlu. Hepinize merhaba, ben Emirhan Eroğlu. Oyunculuk yapmayı seven bu dünya üzerindeki bir varlığım. Bugün Rocky altı filminden, Rocky Balboa filminden Junior Rocky, yani Rocky'nin oğlunu canlandıracağım. Hemen bir sahneyi görelim.
Yapmak istediğin şeyin bu olmadığını biliyorum ama sonuçta olan bu.
Bu sahneyi canlandıracağım. Bakalım nasıl olacak? Hadi deneyelim. Dövüş için endişeli misin?
Ölesiye korkuyorum.
Korkmuşa benzemiyorsun.
Zaten görünmemem gerek.
O zaman yapmak zorunda değilsin.
Evet, bence zorundayım.
Biliyor musun? Seninle yaşamak hiç kolay değildi. İnsanlar beni görüyor ama akıllarına sen geliyorsun. Şimdi bu olaylardan sonra her şey daha da beter olacak.
Olmak zorunda değil.
Zorunda.
Neden? Sen başarılı bir çocuksun evlat.
Peki soyadım ne? İyi bir iş bulabilmemin tek sebebi bu. İnsanlar beni soyadım yüzünden el üstünde tutuyorlar. Bunu biraz biraz aşmaya başlamıştım. Tam kendime ait bir şeyler yapmaya başlamıştım ama sonra bu olay ortaya çıktı. Şimdi senden bir iyilik istiyorum. Bu işin peşini bırak, tamam mı? Bu işin sonu senin için de benim için de iyi olmayacak.
Sana zarar verdiğimi mi düşünüyorsun?
Dolaylı yoldan evet.
Bu yapmak isteyeceğim son şey.
Yapmak istediğin şeyin bu olmadığını biliyorum ama olacak olan şey bu. İnsanların ne düşündüğünü umursamıyor musun? İnsanların seni bir alay konusu olarak görmeleri ve buna benim de dahil olacak olmam seni rahatsız etmiyor mu? Sence bu doğru mu? Doğru mu?
Buna inanmayacaksın ama tam buraya sığıyordun. Seni havaya kaldırmış annene şöyle demiştim. Bu çocuk dünyanın en iyi çocuğu olacak. Bu çocuk hiç kimsenin görmediği kadar önemli biri olacak. Ve sen gerçekten büyüyüp iyi bir çocuk oldun. Senin her gün büyüyüşünü izlemek gerçek bir ayrıcalıktı. Sonunda büyüyüp kendi ayaklarının üstünde durma ve dünyayla yüzleşme zamanın geldiğinde bunu yaptın. Ama tüm bunlar, tüm bunlar olurken değiştin. Kendin olmayı bıraktın. İnsanların suratına parmak uzatıp iyi olmadığını söylemelerine izin verdin. İşlerin yolunda gitmediğinde büyük bir gölge gibi suçlayacak şeyler aradın. Şimdi sana zaten, zaten bildiğin şeyler söyleyeceğim. Dünya her zaman güllük gülistanlık değildir. Acımasız ve kötü bir yerdir. Ne kadar güçlü olduğun önemli değildir. İzin verirsen senin dizlerinin üstüne çökertir, sonsuza kadar orada kalmana sebep olur. Sen, ben, hiç kimse hayat kadar güçlü darbe vuramayız. Ama önemli olan ne kadar güçlü vurabildiğin değil. Önemli olan o darbeyi yedikten sonra ileri doğru gitmeye devam edip edemediğindir. Kaç darbe alıp hayatta yoluna devam edebiliyorsun? İşte kazanmak böyle bir şey. Şimdi eğer ne hak ettiğini biliyorsan gidip hak ettiğin şeyi al. Ama o darbeleri almaya hazır olmalısın. Ve birilerini suçlayıp istediğim yere gelemedim, sebebi oydu ya da buydu ya da herhangi biriydim diyemezsin. Bunu korkaklar yapar ve bu sen değilsin. Sen bundan iyisin.
Ne olursa olsun seni hep seveceğim. Ne olursa olsun. Benim oğlumsun, benim bir parçamsın. Sen hayatımdaki en iyi şeysin. Ama kendine inanmaya başlayana kadar kendine ait bir hayatın olmayacak. Anneni ziyaret etmeyi unutma.